Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Hava gene bugün güneşli, bahçemize geldik. Bahçe zamanı kaylan ağır ağır başladı. Onun için biz de buraları dedik ağır ağır düz diyelim muarak.
Arkadaşlar şöyle hemen şu taraf çok.
Dımrığımızın karaok ne güzel Ali. Beyaz karaok bak. Orada bir tane bembeyaz karaok gördüm.
Ama bunun sapı sökülüyor artık.
O da şeyin sapı biliyor musun? Dımrığın sapı.
Dımrığın sapı.
He, dımrığın sapını da şey yaptım.
Ama bir şey çakalım.
Şeyi göstereyim arkadaşlar. Şunu demek istedim. Bir tane aha böyle sülüklü güzel bir karaok olsa nerede bak. Eskiden aha böyle böyleydi. Beyaz beyaz karaok. Hakiki bu. Köylerde böyleydi Ali, bembeyaz. Görüyor musun?
Şu taşları açacak mıyız ya?
Ne güzel. Vallahi bilmiyorum bu kadarını. Bir şey olmaz ya taşa.
Olmaz mı?
He, ne yapak, hangi birine ait?
Hele otlara hep.
Hangi birine aitliyak Ali? Ot çok, çöp çok. Yani. Şu şeyleri ne yapalım, pancarları oradan alalım.
Hı.
Bir kıyıya dikek olmasa. Olur mu?
Olur.
Şu oralar boş mesela. Onların dibine dikebilir miyiz?
Hele
Fazla su, aha şuralara şöyle diksem ne olur ki? Şu, he aha şuralara şöyle.
pancarları mı?
Şuralara şöyle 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 aralarını.
He olur, şeker kırmızı pancar.
He aynen oradan alayım.
Ama onlar boya verir, çiçek olur hep.
Salatayı. Olmaz o kadar ya.
Olur ya.
Aralar boş ya. Hem fazla su gitmemiş olur bence aralarına deyin düşündüm. Hem tohumunu alırız deyin düşündüm. Ali.
Şu aslında şu çiçeklerin dibinde şu reyhanlar daha güzel olmaz mıydı?
Bil. O reyhan da alınacak, yeniden fidalanacak Ali.
He.
Depilecek, o da fidalanacak. Ora depilecek ayağın yanı. Arkadaşlar bazen kararsız kalıyoruz.
Şöyle bir dımrıklayayım şurayı. Güzelce çapalım.
Dımrığın sapı yok yavru. Dımrığın sapına sap bulman lazım Ali. Dımrığa sap lazım. Sap var mı da?
Aha bunu söker daha.
Şey lazım. O, ondan da tabii canım o lazım da sap ne öreceğiz?
Çapa da lazım değil mi? Ama
Arkadaşlar biraz komşu gelmişmiş komşular. Onların yanına gittik. Şöyle bir iki sohbet yaptık geldik öyle Ali.
he.
Dımrığın sapı yok. Keşke şey gelin dımrığı getireydik geri götürürdük.
Kimin?
Arif'in var mı?
E, arka vardır onların. Neyse alırız. Yarın neyin de daha onunla burada dolu şey yaptıracaklarmış ya. Balkona cam makine. Bizim dımrığın şeyi yok arkadaşlar. Sapı dımırık var. Şu elindekine taktıydım.
Geçen sene buralarda su su oluyordu ya.
He he.
Su kayıp gidiyordu şimdi. Şöyle şu az, az çekersek.
Ya düz oldu mu yok. Kayıyor da düz dikmeyi düşünmüyorum. Karık diyorum şöyle yapacağım gibi geliyor.
Hı?
Karık karık bence. Kara su iyi oluyor. Şimdi şu oralara hani şey yaptık ya kenarları. Onun gibi karık da en azından sudur.
El arabasını çıkarmadım.
Ali duramadı arkadaşlar. Taşları topluyor. Buranın taşı bitmez ki Ali.
Taşı bitmez Hatice.
Giden sene toplay toplay bir hal kaldım. Buranın taşı daha bir fazlaymış arkadaşlar. Taş. Hemen suyu yiyine. Vallahi bir günde de olsa yeşermişler ha.
Değil mi?
Şöyle göstereyim canlar. Hemen gördüğünüz gibi bir günde olsa soluk soluğu Ali. Onda arılar dımrığıyla şey yaparız.
Dur taşları alayım.
Taş pek çok arkadaşlar. Taş. Ben buranın adını aslında taşlı koy koydum. Giden sene.
Fazla seçmeyeceğim mi? Şöyle büyüklerini alıverin.
Ay, dolu hangi birini ayıklayacağız ki?
Ben hayır.
Şurayı çiğnemadan şunu da şuradan alalım da. Ayak altından. O pek güzel. Hali. Şeydi. Neydi adı? Şuradaki reyhanı diyorum arkadaşlar. Yayılmış. Onu bir yere bastım bile ne güzel kokusu var. Onu ayak altından almamız lazım. Oo. Koca koca taşlar. Her taraf taş. Sıcak nasıl da ay Ali la.
Sıcak iyi değil.
He, sıcak bayağı iyi de ay. İyi sıcak. Kaç derece sıcak?
Bilmiyorum ki.
İyi sıcak bak.
Arkadaşlar emek vermeyince yemek olmuyor.
Gene Ali duramadı.
Biz de Hatice Hanım'la evde olmuyor arkadaşlar.
Olmuyor evde, olmuyor Ali evde otur otur otur. Vakit dolmuyor. Kafayı evde hiç kaldıramıyorum. Gene burada temiz havaya çıkıyorum. İki şuralara baktım ya. Buradan dün gittik ne yaptım? Akşam acaba kafayı kaldıramadım, uyudum.
Duydum.
Akşam erkenden gene yattım dediğin gibi. Kafa kalkmıyor. Ecik şurada, ecik orada derken gene vakit doluyor, iyi oluyor. Şurada da büyük taşlar var. Şurayı belleyeceğim Ali.
E?
Şurayı belleyeceğim mi?
Hep yeniden aktarırım ya güzelce.
He, onlar.
Şu taşları bir alayım şöyle. Arkadaşlar gerçekten taşlar çok.
Taş çok taş.
Bilmiyorum arkadaşlar. Buraya Ali'nin dediği gibi şuradan hemen koparıveriyor. Başka şeye de belki gene biber şey yapabiliriz ya. Bir iki biber bırak şey ya güzel oluyor kapının önünde hemen. Kahvaltıya şurada bazen akşamüstü şuraya sofrayı seriyoruz şuraya. Buradan hemen koparıp alması şuradan iyi oluyor Ali. İyi maşallah yarlamışsın hadi.
He az kaldı.
Ben de şey koydum.
Arkadaşlar hem tesviye yapıyorum. Bura biraz bayırdı.
Ali sen biraz yorulmuşsundur dedim. Demle şey koydum. Birer kahve dedim içelim dedim.
İyi bak.
Ocağa su koydum. İyi ettim mi?
İyi yap.
Bayağı da şahitlamışsın daha şimdiden.
Buraya da tabrelerimizi getir az sonra.
Tabileri getireyim. Dımrıksız çekmişsin de dımrığı gene ayarlamamız lazım.
Ee,
Dımrığı şimdiki hali idare edek de şurayı demek ki burnuyla çekittikçe düzeliyor da.
Hatice bura var ya.
Heh.
Şöyle ip gibi sık ekeceğim biberine. Patlıcan ekeceğim sadece. Ya da çiçek ekelim.
Bana bak, patlıcanı şey tarafa hiç bulaştırmayayım senin dediğin gibi.
E bu tarafa bulaştırmayın mı?
He he, burada giden sene orada ettim, e, şey yapmadı. Buraya şöyle iki şey patlıcan, bir beş on kok, geri yanına da biber.
Bulaştırma diyorsun yani.
He öyle diyeyim. Olur mu?
Olur olur, niye olmaz?
Çiçeği bilmiyorum, şuraya düşündüm ama sen ne diyorsun?
Olur dedim ya. Taşlara bak taşlara.
Bu kırmızı arkadaşlar.
Şurup gülü.
Reçel de şurup diyorum. Arkadaşlar yapan arkadaşlar belki şurup da şurupu bilmeyen arkadaşlar reçel kırmızı gül de böyle. Reçellik.
Şuna bir su doldur.
Tamam onu şuradan doldurayım da kuşlar içer bari.
Kuşlar içiyor. Demin şeyden içiyorlardı şu. Pet şişeden. Bak bu kurudu. Bu, bu, bu çiçeği sen kuruttun.
Olabilir insanlık hali olur hali. Olur. Olmayacak diye bir şey yok. Sen kuruttun bu çiçeği diye.
Değil mi? <laughs>
Şu bir geri biter mi bilmiyorum. Şunun dibini nasıl bir şey ki. Dur bakayım yazın geri yeşerecek mi? Yeşermeyecek mi bu?
O mu?
He. Bu çok güzel.
Tohumu döküldüyse olur Hatice.
Tohumunu al, dibine serptiydim ama bilmiyorum. Ali dibi kurumadıysa yeşerir.
Değil mi?
İnce şöyle dallı kekik de arkadaşlar onu Ali o şekil şey alırken adam hediye mi ettiydi onu?
Evet. Tesviye nasıl oldu?
Tavsiye daha bilmiyorum. Ya böyle gözümüze şey korkuyor da su durmuyor ya.
Bilmiyorum. Bir düşünmem lazım. Böyle mi diksem, öbür türlü mü? Nasıl yapacağım ben de?
Öyle değil.
He?
Öyle değil.
Sen bazen e, yaparken arkadaşlar Ali'ye karışmıyorum. Karıştığım zaman kavgalar tutuyor. Bana kalsa şöyle e, kara burnunu şöyle hortumu attığın zaman su gene duruyor. Bu şekil durmuyor. Attığın zaman baş aşağı akıyor gidiyor. Bu yıl karışmayacağım. Ne hali varsa görsün. Nasıl edecekse etsin.
Bak sen.
Ettiğim zaman doğuşuyorum. Onun için hiç sesim çıkmayacak şimdi. O yapacak, ben bakacağım. Bana kalsa ben e, şey istiyorum arkadaşlar. Adını sen getirsene.
Naylon sereyim dibine diyorsun değil mi?
Buraya değil. Burayı gene hortumuna atarız da aynen hort, e, laylonu öbür tarafa yapacağım. Laylon çeke şey yapacağım.
Yani hep çok taş varmış.
Taş dolu bak. Giden sene ben ne taş ayıtladım oradan. Ondan kaç el arabası ayıtladım. Haberin var mı senin?
Temele koymuştuk değil mi?
He, temel aha şuralara gömdük şuralara. İyi oldu yani. Demlikteki suyum kaynadı mı yine?
Yürü bir bak.
Tableleri ben bir çıkarayım da. Neredeydi tableler? Bulabileceğim mi tabii.
Tandırda.
Bakayım arkadaşlar. Bayağı bura karışık. İnan ki. Hepsini aldık aldık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dışarıda bir şey koymak istemedik. Burada böyle odunumuz, tahtalarımız, minderlerimiz, ağaç tableler burada. Taktığım gibi arkadaşlar bu yıl biliyorsunuz hiçbir şeyde hevesim kalmadı inan. Daha bakın kuruttuğum bir kere nasip olup da diyorum bunları geri şöyle ele al. Patlıcan kurularım. Arkadaşlar canlar. Şöyle iki tane görmüş olduğunuz gibi ikisi bir arada, şekeri az. İkisi bir arada olunca iyi oluyor. Demlikteki su kaynamış. Şöyle de biraz bir leblebi getirdim. Ali yoruldu. Otursun, biraz dinlensin. Biraz da ben dinleneceğim. Birisi koyu, birisi açıkmış. Ay arkadaşlar bu sıra hiç şeyim yok. İnan ki şu şekil. İnşallah dökmeden götürürsem kapıyı açıp şu yanının kapısını yağmur vuruyor diye örttük. Hava çok güzel arkadaşlar. Biraz dinlensin. Şurayı örttüm mü kapıyı örttüm.
Ispanak doğru olmadan. Yine de şöyle azıcık da olsa onu bir toplarım. Bir soğanla neye kavruklarım arkadaşlar. Ali, güneşe mi oturacağız?
He, güneşte oturup şöyle.
Şu şeyleri e, soğan arkadaşlar, Ali şuraya az bir diyor. Yeşil tohum soğan ekelim. Orayı bir onarak. Şunları koparayım olur mu? Şeyimi beğendin mi? Masamı.
Masan güzel.
Masayı şöyle sana zahmet bir koysana. Ortada ah şeyimize güneşe vermeyek yüzümüzü. Güneşe vermeyek. Arkamızı dönek.
Arkana dönmeyeceğim.
Ay yok Ali, güneş oturmam, ben yandım.
Güneşe yüzü. Tamam sen oraya otur.
Ben olmaz. Güneş arkadaşlar, Ali diyor da güneş oturamam ben. Çünkü güneş beni şey yaptı iyice. Ali. Arkamı vereceğim şöyle güneş otur.
Hanımefendi. Kibarcık.
Oh ya sıcak baydı, şuna baksana. İyice sıcak hava güzel.
Arkadaşlar toprakla uğraşmak kadar güzel bir şey yok.
Soğanlarımı şey yapma, şunları al da yerim ben.
Ben sana güzel ekeceğim. Arkadaşlar bir düzen yapmam lazım. Nasip olursa uğraşıyorum bir yandan. Giden sene biliyorsunuz burası inşaat halindeydi. Fazla güzel yapamamıştık. Şu su borusunu ne şöyle dışarı alayım. Hatice orada olmuyor. Tamam mı?
Hangisini diyor?
Aha şunu.
Oradan dışarıdan edeceğim.
Tamam, aha şu şeyin içine alalım.
Aman uğraş şuraya.
Çiçekliğin içine alalım ki bak buraya bahçenin içine girip açmayalım, tamam mı?
Bence şurayı iyiydi. Bence şu.
Orada da olmaz. Şurada çiçekliğin içi daha güzel olur.
Sen çiçeği oraya töbere ektim diktim. Haylo bitti.
He, olsun bir şey olmaz ki, ben hemen sade orayı sen canını sıkma, ben güzel yapacağım onu, tamam.
Hayır ya şuraya şuraya yapabilirsin. Bak göstereyim diye ben.
Yaparım ben, yapar.
Hadi ben ta oralara şimdi sana ektiğim biçtiğim yeri sana ama hak ettireceğim. Buraya da aa, şuraya, şuraya koy.
Yok yok ben sade aha aha şuraya bak bak.
Şuraya.
Orada olmaz. Orada olabilir aslında.
Şuraya koy bence.
Tamam oraya olabilir.
Bura olsun bura. Ne işi var?
E, ama şuradan elini yıkasan mesela çiçeklerin içine gider, onun için dedim.
Yok ya. Olmaz Ali. Burada ben buraya dediysem bura olur.
Gül büyürse orada seni rahatsız eder.
Yani aman kim böyle kim kala büyüye tane de.
<laughs> O kadar o kadar pes etme Hatice Hanım.
Aman. Evet, pes ettim diyor bugün ben. Vallahi pes ettim diyor bu.
Etme etme. Tamam ben onu oraya güzelce yapayım şuraya.
Bilmiyorum el aman şimdi sokacağım, bakacağım, boru çekeceğim.
O kolay kolay.
Uğraştık. Hele neyse kendin, niye ne yapıyorsan et. Bana uyma bu yılda.
Tamam. <laughs>
Ne olursa ne olur. Arkadaşlar kahvemizi içelim. Azıcık da şöyle leblebimiz var.
Yanında.
Atıştırmalık. Böyle yalan dünyada yapacak bir şey yok arkadaşlar. O yalan bu yalan. O yalan diyor ya. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.